Hepimiz hayatımızda kendi kendimize duvarlar ördüğümüzü bir süre sonra fark ediyoruz ve o duvarları, o sınırları kaldırmak istiyoruz ama bunu bir türlü başaramıyoruz ya da nereden başlayacağımızı bilemiyoruz. İşte Ho'oponopono kendi kendimize koyduğumuz sınırları kaldırmamızı sağlıyor. Ama önce o sınırları görmemizi, fark etmemizi sağlıyor. Basit, sakin, kolay ve hemen çözüm veren bir bilinçaltı arınma tekniği aslında Ho'oponopono ve sahip olduğumuz öz gerçeğin en güzel hatırlatıcısı. Yaşamını kökten değiştirmek, olumlu yöne evrilmek isteyenlere kapılar açıyor. Ve siz bilinçaltı hatıralarından kurtulmaya ve esinlere açık olmaya karar verdiğiniz andan itibaren arınmaya da başlıyorsunuz aslında ve süreç sonra dört sihirli cümleyle devam ediyor. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum.